Bir yerde ama yerini yazmıyor. Aklıma geldi birden. Dur dedim.
Ha öyle görünce sen dedin ki aa botanik park diye bir yer var, oraya mı gitsek acaba dedin.
Botanik Park'a bari gidelim dedi. Ha. Ay, öbür tarafa akşam gidilir de buraya da gündüzden iyi. Gündüz gidilmez oraya.
Evet evet.
Mihraplı.
Ha, ben burası daha çok seviyorum.
Evet.
Benim sesim almıyor gerçi.
Gündüz gidilmiyor oraya, akşam gidiliyor.
Sen şey yaparsın, alt yazı eklersin oraya <laughs> diye mesela. Şu an deneme yapıyoruz bir yandan da. Burası daha doğal, daha rahat hissettiğim bir ortam.
Sen şey diyordun, bizim okulun oradaydı ya diyordun hayvan bahçesi.
Evet. Eskiden evet, okulun yanında gerçekten de hayvanat bahçesi vardı. Hatta bahçenin, arka bahçenin kocaman böyle bahçenin en birleşikti yani.
Duvarı birleşikti değil mi?
Maymunların olduğu değil mi? Duvarları birleşikti.
Ha.
Maymunlar falan, Allah'ım ne kadar kötü kokuyordu ya. Bahçe pis pis kokuyordu ya.
Pis kokuyordu orası.
Gerçekten.
Ama Kültür Park'ın içinde başka bir şey yoktu.
Evet.
Orası mecbur.
Sonra buraya hayvanat bahçesiyle botanik park açtılar. O zaman ilk açıldığında arkadaşlar, lisedeki arkadaşlarla gelmiştik. Çok keyifli, çok güzeldi. O zaman çimenler falan böyle yeşil yeşil yeni yapılmış her şey. Çimenlerde yuvarlanmıştık. <laughs>
Biz çocukken yuvarlanıyorduk. Ama lisedeyken yuvarlanırken bizi kızmıştı güvenlik.
Allah Allah.
Ha.
Gerçekten.
Evet, bizi durdurmuştu, engellemişti.
Allah Allah.
Çimlerin üstünde yuvarlanırız diye.
Evet, büyüğüz diye herhalde,
Niye çime basmak yasak diye mi acaba?
Ha,
bilmiyorum.
Ne olacak ki?
ezersiniz.
Çocukken bir şey demiyorlardı ama
Ne olacak ki yani?
Çimleri ezersiniz diye herhalde.
O zaman evet yuvarlanmıştık.
çok eğlenceli oluyor.
Çok eğlenceliydi. Hatta o zaman fotoğraf makinesi götürmüştük. Fotoğraf çektiğimizi hatırlıyorum. Onlar duruyordur kesin evde. Selam arkadaşlar.
Bugün Botanik Park'tayız.
Mikrofon denemesi yapıyorum.
<laughs> Bakın ilk defa ikili mikrofon deniyorum.
İstersen gel biraz daha şu tarafa doğru da.
Bisikletler ezmesin bizi.
Gördüğünüz üzere
Çok güzel ya.
burası 90'lı yılların sonunda yapıldı. Tam tarihini bilmiyorum ama o zamandan beri açık olan bir yer burası, bu bahçe.
Ve neredeyse hiç değişmedi.
Evet, çok güzel. Gerçekten görsel olarak da birçok şey sunduğu için düğün fotoğrafçılığı, sünnet fotoğrafçılığı.
Evet. Ve bugün pazar ve hava da sıcak olduğu için bayağı bir insan var.
<laughs>
Bakın bayağı sünnet varmış. Bu ikinci sünnet.
Şu an yine bir sünnet düğünü açık benimki.
Açık değil mi? Açık mı benimki? Ha.
Seninki de açık.
Evet, yine sünnetçi.
Bakayım. Evet.
Sünnetçi değil ya. Sünnet olan çocuk. Olmuş olan.
Bak görüyor musun ne kadar güzel insanlar sandalye alıp gölün kenarında oturmuşlar.
Evet.
Mesela.
Bir cennet bulmuş arkadakiler. <laughs> Yuvarlandığımız tepelerden biri.
Ama biz şeyde yuvarlanmıştık. Uzak Doğu bahçesi ne deniyor ona ya?
Ha, Japon bahçesi vardı.
Japon <laughs> bahçesi.
Uzak Doğu bahçesi.
Uzak Doğu bahçesi. Japon bahçesi adı altında olan bir bölge vardı, alan vardı. Orada tepeler o kadar güzel görünüyordu ki aynı hani bir Teletabiler var ya, onun tepeleri gibiydi.
Evet, Teletubby tepesi gibi.
Allah'ım ya, ne çok yuvarlanmıştık.
Bir de burada bir sürü laleler oluyordu. Çok güzel.
Ha, değil mi? Lale döneminde.
O yüzden soğanlı denmiyor mu buraya acaba? <laughs>
Aha. <laughs> Hiç bilmiyorum. Kameraman ben oldum. Çok eğlenceli.
Evet, kamerayı ablama sattım.
Yoksa kollarım daha uzun olduğu için mi bana verildi? Ha.
Evet, kollarım da ağrıdı.
Bak burada kalpler var millet. Fotoğraf alanları da yapmışlar. Zaten doğal olarak fotoğraf köşeleri gibi her yerde.
Aynen, bence o yapay kalpler malpler daha çirkin ya. Ağaçlar daha güzel. Çok ünlü bir YouTuber'mış gibi mi davransam acaba? <laughs>
Evet, fotoğraf köşelerinden bir tane teras yapmışlar bak.
İşte az önce takipçilerimle karşılaştım. <laughs> Annem, babam ve ablam işte takipçilerim. Takipçilerimle buluşma yapıyoruz.
Şöyle dönelim, şöyle dönelim. Güneşe doğru, göle doğru.
Aa, bak güneşleniyor kaplumbağalar.
Nerede? O tepenin üstünde mi?
Şurada. Ha, bak orada.
Aa!
Ay, benim yanında gösteriyorum elim gördün.
Tabii ben şu an <laughs>
Wow. Ben de çim biçme makinesi sandım bu arada.
Babamız var. Limonumuz var.
Ne duruyorsun?
Çay yapsana.
Piknik yapsana.
Önce çay içeriz değil mi?
Bisiklet kiraladık.
Ben yoldayım. Sen sadece bacaklarını çalıştır.
Tamam. Kanı gibi gidiyoruz.
Şey yapacağım, böyle yapacağım. Aç, tok karnı hiç olmuyormuş bu.
Bacaklarım çok yoruldu.
<laughs> İmdat. <laughs> Ama var ya akşama ya da yarına. Ay biraz hızlandı.
Aynen bak. Ay ben biraz basmaya başladım. Ne güzel.
Aslında o tekli olan da sanki bu kadar yormamıştı beni ya.
Tabii tek başına sürüyorsun ya öbürünü.
Çok güzel. Çeksek güzel olur ha.
Ama çok güzel oluyor bu arada. Evet. Oley. Ne kadar yeşil ya. Şuraya bak. Yemyeşil.
Büyülü bir ağacın altındayım. Bu arada buradaki ördekler sürekli sürüler halinde uçuyorlar. Ama ben asla yakalayamadım. Burada da bir avcı bekliyor. Pusu kurmuş. Bengal kaplanı şuradaki kaplumbağayı avlamaya çalışıyor. O kaplumbağalar seni yer. Papağanlar uçuyor. Bak papağan sürüsü. Bayağı da varlar. Ördekler uçar diye ben geldim ama ördek dışında bayağı gördüm. Aha.
<laughs> Bir sesini duydular gibi olduk.
<laughs>
Allah Allah. Bak sen.
Yabani papağan çok güzel bir şey değil mi ya?
Özgür papağanlar, kargalar. <laughs> Burada kaç çeşit kuş vardır?
Ya bunlar normal kuş.
Bilin bakalım. Şu serçe.
<laughs> Evet.
Çok hızlı geçti.
Nerede benim balıkçılarım? Ha. Ya üf. Konarken ya. O nedir beyaz şey ya? Aha UFO. Botanik Park semalarında bir UFO.